Goley ekranlarında yine muhteşem bir karşılaşma. Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor. Evet, sadece topa dokundu. Hayır. Kaleci antrenörü gurur duyuyor olsa gerek onunla. Golü kurtarırken hiç zorlanmadı. Umarım teknik direktörün taktiği işe yarar. Hayır. Kalecimiz formunda. Kalesini olamaz. Şut! Kaleci topu kurtarıyor ve rakibin atağına son noktayı böylece koyuyor. Sahada güzel tavırlar sergilemek de oyunun bunu engellemesi lazım. Maçın bu derece akıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor. Rakibin taktiklerini doğru okuyarak maçı her zaman lehimize çevirebiliriz. İkili mücadele. Hop! Hop! Aceleci davranmak yerine soğukkanlı olmak her durumda daha etkili. Oyuncularımızın kondisyonu evet. Bu çalımla defansımızı geçmek zor. Olamaz. Kaleci antrenörü gurur duyuyor olsa gerek onunla. Golü kurtarırken hiç zorlanmadı. Sahada birçok usta ayak var. Taraftarlar bundan çok memnun. Hiç fena bir hareket değildi.
Hava toplarına hakimiyetimiz var. Havada olmaz. Olamaz. Topu kaybettik. Her futbol severin o... Hayır. Muhteşem. Muhteşem. Kaleci takım arkadaşlarına güven veriyor. Gol şansı çok yüksek. Uzun bir kale vuruşu kullanılacak gibi görünüyor. Adil bir mücadele. Aceleci davranmak yerine soğukkanlı olmak her durumda daha etkili. Evet, topu çaldık. Doğru paslar vermek oyuncularımızın meziyetlerinden biri. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Hakem ilk yarıyı sonlandırıyor. İkinci yarıda alışılmışın dışında ilk yarıda denemediğimiz taktikleri de bekliyoruz. İkinci yarı başlıyor. Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız. Şimdi kontratak için tam zamanı. Oyunun hakimiyetini kaybetmek istediğimiz en son şey. Ah, ah, ah! İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı. Oyuncularımızın kondisyonu gayet iyi görünüyor. Vursun gol olsun. Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız. Orta güzel blok. Oyuncularımız daha etkili hareketler sergilemeli. Kale vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Kaleci ilerideki arkadaşlarına bakıyor. Rakibin taktiklerini doğru okuyarak maçı her zaman lehimize çevirebiliriz. Top bize geçtiğinde zaman kaybetmeden hızlı paslarla oyunu sürdürmeliyiz.
Doğru paslar vermek oyuncularımızın meziyetlerinden biri. Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek. Topa güzel bir müdahale. Bugün formunda. Savunmadan daha atak davranarak gol şansı yaratmalıyız. Sahada güzel tavırlar sergilemek de oyunun önemli unsurlarından. Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor. Bugün sahada pek güzel savunma. Hayır. Of, böyle bir kurtarışı aksiyon filmlerinde bile göremeyiz. Futbol kalitesini arttıran isimlerden birisi. Kaleci de karşı karşıya. Gol şansı büyüyor. Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız. Taraftarlar oyuncuların moralini yükseltiyor. Orta saha bitirici paslar konusunda başarılı. Rakip sinirleniyor. İkinci yarı için uzatma dakikaları belirlendi. Maç henüz bitmedi. Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor. Maç berabere bitmiş de olsa taraftarların tezahüratları dinmiyor.